Şimdi öncelikle bunu yapanlar kimler? Gerçekten orada okuyan talebeler mi? Ee, bir takım aşırı e, örgütler mi katıldı? Provokasyon mu var işin içerisinde? Yoksa derin devletin bir tuzağı mı? Önce bunun tespit edilmesi lazım. Kim yaptıysa onu, onların bulunması, ortaya çıkartılması lazım. Gerçekten bunlar o eylemi yapan talebelerden mi? Yoksa dışarıdan katılmış ya aşırı sol örgütlerin elemanları ya da derin devletin bir tuzağı. Hangisi olduğu ortaya çıkarılması lazım. Şimdi ben düşünüyorum, oradaki eylemci gençlerin e, içinde her türlü insan olabilir ama orada bunu yapacaklarını pek aklım kesmiyor yani. Yani bunun yeri değil. Yani şimdi Kabe'yi, yani oraya şimdi orada neden Kabe? Nereden icap etti yani? Şimdi burada Boğaziçi'ndeki olay başka bir kayyum meselesi. Burada Kabe resminin, o Şahmeran yılanının, L G B T renklerinin bunun ne alakası var yani? Bana öyle geliyor ki derin devlet bu eylemlere e, destek verenlerin azalması için bunu kendi adamlarına yaptırdı. Birkaç tane adam ayarlandı. O örgütlerin içinde de olabilir. Talebelerden de birkaç tanesini kandırmış, bu işin içine sokmuş da olabilirler. Ama planlayan asıl perde e, arkasındaki akıl bence talebelerin aklı değil. Bu Boğaziçi eylemlerinin desteklendiğini e, gördüler. Bunun devam edeceğinden korktular. Buna desteğin bitmesini sağlamak için böyle bir şey planladılar gibi geliyor bana. Bir takım yetkililer ve bir takım derin güçler. Elbette ki Kabe'nin e, resmi üzerinde bu şekilde L G B T resimleri kabul edilemez. Elbette ki Kabe'nin üzerine bir yılanın resminin yapılması kabul edilemez. Bunları lanetliyorum. Her kimse de ortaya çıkarılması lazımdır. Yanına kalmamalıdır. Derin devletin adamıysa da, aşırı sol örgütlerin adamıysa da, o talebelerdense de, her kimse de ortaya çıkartılmalıdır. Ve bu şüphelerden kamuoyu kurtarılmalıdır. Böyle bir ciddi bir şüphe var. Bunu yapan, yaptıran daha doğrusu, yaptıranlar bu eylemlerin desteklenmesini istemeyenler olma ihtimali büyüktür. Yok efendim biz bir şey yapmadık, yaptırmadık diyorlarsa o yapanları ortaya çıkarsınlar.
Eğer o yapanlar ortaya çıkmazsa bu iş derin devletin işidir. Derin devletin yaptığı şey ortaya çıkmaz. Faili meçhuller de onların işidir. Bir cinayet ortaya çıkmıyorsa, bir adam kayboluyor, bulunmuyorsa derin devletin işidir o. Eğer bu işin failleri ortaya çıkmıyorsa derin devletin işidir. Ne alakası var şimdi orada Kabe'nin resminin, L G B T renklerinin ne alakası var Boğaziçi eylemleriyle? Bu şekilde Boğaziçi eylemlerini eski tabirle mındar etmek istiyorlar yani. Halbuki bu kim yaptıysa o kendisinin terbiyesizliğidir. Ben bunun e, oradaki gençlerin bile birçoğunun tepki gösterdiği kanaatindeyim. Ve bundan dolayı bir eylem e, eğer meşru ise gayrimeşru sayılamaz. Bazı kimseler dini bir takım şeylere hakaret ettilerse o onların terbiyesizliğidir, onların cezası verilir ama eylem bundan dolayı gayrimeşru sayılamaz. Eylemciler gayrimeşru işler yapmadığı müddetçe, eylemciler gayrimeşru şey yapmasınlar, mücadele ediyorlarsa etsinler ama gayrimeşru şeye girmesinler. Ee, ve bu tür şeylere de müsaade etmesinler. Ve orada benim Boğaziçi e, eylemci gençlerine tavsiyem, böyle bir şey olduğunda derhal orada hep beraber bağırsınlar. Bu adam provokatördür. Eylemimizi gayrimeşru hale getirmek istiyor. Destekleyenlerimizi azaltmak istiyor. Bu adam kimdir tanımıyoruz diye bağırsınlar. Kimdir bu adam? Fotoğrafını çeksinler. Kimdir bunlar? Siz kime çalışıyorsunuz? Hangi derin devlete çalışıyorsunuz? Derin devletin hangi kolundansınız? Bağırsınlar. Bu gibi şeyler ancak böyle durdurabilirler. Bizim yaptığımız mesela basın açıklamaları gibi bir takım eylemlerde de böyle bir şeyle karşılaştıkları zaman arkadaşlarıma da benim tavsiyem yine budur. Böyle birisi öyle böyle gereksiz bir slogan attı. Bizi yanlış tanıtacak bir hareket yaptı. Polise bir tane vurdu. Ne bileyim taş attı. Ne bileyim bir küfürde bulundu. Acayip bir slogan attı. Bizim sloganımızın dışında bir slogan attı. Onu göstersinler. Bu adam bizden değil. Kameralara bağırsınlar. Bu adam bizden değil. Bu adam kimlerin provokatörüdür desinler.
Bu işin başka çaresi yok. Kim böyle bir şey yaparsa, oradakiler eğer onlardan biri değilse ya da şüphe ediyorlarsa onu orada ilan etmeliler. Bu bizden değil, kimdir bu adam demeliler. Her eylemin idare edenleri olur. İdare edenler onlar planlamalı. O eylemde yapılacak e, etkinlikleri ve yapılmayacak etkinlikleri onlar planlaması icap eder. Herkes kendi kafasından böyle bir eylem yapmaya kalkarsa o zaman eylem meşruiyetini kaybeder. Bence burada böyle bir şey var. Eylemlerin meşruiyetini kaybettirmek için böyle bir şey yapıldı. Böylece mesele İslami camia tamamen nefret etsin, tamamen desteğini kessin. Bunlar böyle Kabe'ye saygısız, edepsiz desinler ve tamamen bunları desteklemeyi bıraksınlar istenildi. Bu tuzağa düşülmemeli. Orada öyle bir şey yapıldıysa onun gereken cezası veriliyorsa verilsin, mahkemeye çekilsin, neyse cezası. Ama ona, ona göre konuşup da işte bunlar hepsi böyle, o halde bu eylem de gayrimeşrudur denilemez.